Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, meded ya meşayihina destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Vettekû yevmen la teczi nefsun an nefsin şey'en ve la yuqbalu minha şefaatun ve la yu'khadhu minha adlun ve la hum yunsarun. Diyor Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da bir o günden sakının diyor. Hangi gün? Kıyamet günü. O gün hiçbir kimse ötekisine yardımcı olamaz, şefaatçi olamaz. Ondan sonra ancak mustahak hak olanlar, yani şey yapanlar, insanın hakkı olan şeyler, onlardan şefaat var, şefaat var da insan hakkı için ya, hak olan birinin hakkı olunca o dünyada o hakkı temizlemesi lazım. Hakkını veremesi lazım. İnsan hakkını verip ahirette ondan sonra zaten, çünkü hiçbir para şuydu buydu geçmiyor. Orada geçen senin salih amelin, salih amelin varsa o vakit ancak onu karşılığında hak gidiyor. Şefaat, Peygamber Efendimiz şefaat eder herkese de, ama zulüm edip de başkasının hakkını gasp eden, ona zulmeden ona karışmaz. Ancak hak sahibi şey yapmış, bağışlaması lazım, affetmesi lazım. Orada da onun karşılığında bir şey isterler. Onun için dünyadayken dikkat etmek lazım. Kimsenin hakkına girmemek, kimsenin hakkını yememek, kimseye zulmetmemek.
Yanlarında bu dünyadaki insanlar ne kadar hak yetseler, ne kadar şey yapsalar o kadar kendilerini akıllı zanneder, kendilerine fayda olacağını zanneder. Halbuki ne kadar kendilerine zarar verdiklerinden haberleri yok. Çünkü iman yok onlarda, ahirette değil, kıyamet gününe imanları yok. O imanları olmayınca her türlü haksızlığı, kötülüğü yapabiliyorlar. Allah'tan korkan insan yapmaz bunları. Ahiret gününden, kıyametten korkan insan yapmaz. Onun için din insanları korumak içindir. Neden korumak için? Cehennem ateşinden koruyacak. Başka ondan daha kötü bir şey olamaz. İlelebet bazı insanlar cehennemde kalır. Bazıları hak ödeyene kadar cehennemde kalır. Dünyada bir şey yaptım zanneder. Elde milleti kandırdım, millete zulmettim, milletin elinden gasp ettim. Hep şey yapan insanlar yanılmışlardır. Allah muhafaza etsin. Allah kimsenin hakkını yedirtmesin bize inşallah. Her taraf, her şeyde de oluyor hani, sırf millet değil, ara insanlar adet olabiliyor. Bir millet veya bir kavim her şey kendisine kalmış zanneder. Halbuki kardeşleri var, bilmem akrabalar var, şeyler. Onlar da hakları var. İslam evet, hakkı neyse onu vereceksin. Ona göre amel edeceksin. Allah hepimize muhafaza etsin. Anlamak, düşünmek, güzel düşünmek için yardım etsin inşallah. Nefsimize bırakmasın. Ve minallah tevfik. El Fatiha.